Arkadaşlar merhaba. Burada üç tane kaydırak var. Ve burada da aa, aa küçük bir mağara mı varmış? Tünel mi var orada Mustafa?
Ne?
Tünel var burada arkadaşlar. Burada ne var? Burada da böyle çık tırmanma yeri var. Fıtı fıtı fıtı. Hadi bakalım tırman bakalım aşkım. Mustafa tırmanıyor. Mustafa tırmanıyor. Mustafa, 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 Mustafa tırmanıyor. Tırmandı. Tırmandın mı?
O kadar.
Evet, bu bu kadarcık. Biz bu kadarcıktı sadece. Şimdi kayacağız.
O kadar.
Şimdi kayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım.
Aa, bak burada birisi var.
Aşkım. Ne var?
Arka bak.
Evet, arkamızda da arkadaşlar şöyle tittiri zittiri dönme şeyi var. Ona da bineriz.
Oraya bir yeri.
Evet, hadi kay bakalım aşkım.
Buraya adamlar var.
Evet, orada başka çocuklar ee, sallanıyorlar.